Abi bu skill tutturma mevzularında başlarda çok kötü oluyor ya. Minyon alsam bir de.
Abi şu Brand aslında kötü oyuncu da. Aha yakaladım. Ben daha kötü oynuyorum yani.
Güzel.
O kötü ama <laughs> ben daha kötüyüm. <laughs> Dümdüz gidiyor adam, tutamıyorum ya. Sonuna bekleyeceksin ya. Anladın mı? En son arkadan gidiyor.
Gel kanki. Sıçra atacak.
Kestin onu. Tamam. Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. Çok iyi. En gelecek mi?
Sıçrayı attım ama E gelmedi. Sen nereye kaçıyorsun lan?
Hayırdır kardeşim? Hayırdır kardeşim? Ananı sikeyim sen.
Yana geliyor.
Bunu da keseriz.
Ana. Yok o kadar fazla gelme lan.
Keseriz la, canım full benim daha.
Eşten. Oğlum benim
Ben arkadan gank atıyorum gene, tamam mı?
ultim var. Ultim var ve Kalista patlatalım.
Aha. Dur dur bekle, salak yap kendini, tamam mı? Tek başınaymışsın gibi. Ben geldim arkadan. Hadi E at bir tane, çok iyi.
Öldü. Öldü abi. Abi. O ne lan?
Ananı sikeyim, geri çekti adamı. Pe amına ya, bunda böyle bir bokluğu var ya.
Ya Allah'ım şunun ultisini unutmuşum lan ben. Bu ne kabız bir ulti. Normalde beni öldürmek için atarlar la onu. Bak bizim takımda Kalista olsa var ya kesin beni öldürdüydü. Sendeyim.
Geldim yandan. Çok kötü attım gene ya.
Ana.
Lan yeme yeme yeme, ölme.
Aa!
Kaç.
Oğlum! Tut beni. Kanka.
Kestim bunu.
Helal. Helalim var.
Onu da kesiyor. Ah, flash attı.
Halim var. Neyse tamam zorlamayalım.
Bunu da kestim. Bunu da kestim.
Kanka Diana gelecek şimdi.
Bunu da kestim.
Lan oğlum sonra helal lan.
Abi bunu da kestim. Elim ayağım titriyor. <laughs> Gel gel, it buraya it.
Ben Brand buralarda bir yerde ama.
Ah be, koşuyorum. Ananı sikeyim. Yakaladım.
Kanki yapıştırdım E'ye.
Yakaladım. Yakaladım. Ulti var mı? Ulti var mı?
Var oğlum var. Ona uğur harcamayacağım.
Onu buna harca, buna harca. Lan abi arkada.
Var var heal'ım var kanki.
Bas bas bas. Hız ver bize.
Hız. Hız.
Ver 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 ver.
Heal.
Heal.
Heal yok mu oğlum? Sende yok mu heal?
Lan bende ne heal gezer ya.
Öldürecek adam bizi.
Öldüremez. Şuna ye, şunu ye, şunu ye.
Ah.
Ye bunu ye. Aa geç geç geç, kaç kaç, topuk topuk topuk.
Ananı senin. Oğlum oğlum.
Yakaladım.
Ananı. Tamam ben geri döndüm.
<laughs> Kaç topuk.
Ben base abi.
Yasuo.
Oğlum çok, çok sardı lan.
Yakaladım yakaladım, kesin bunları.
Ben öldüm oğlum. Ay ben gittim ya.
Yasuo.
<laughs> Helal lan.
Takım.
Helal.
Motor ediyoruz, motor.
Adamlar var ya şu an
Motor oldu motor. Ta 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 ta. Öldün kaç.
Ejder'e gidiyor.
Tamam, ejder alalım.
Ejder'e geliyor.
Geçen elime aldım.
Gene yakaladım, gene yakaladım. Gene yakaladım. Kes kes kes.
İnsan gibi.
Topuk. Run run run.
<laughs> Mahmut abi kaldım.
Bunu da kes, bunu da kes.
Onda da olsa.
Bunu da kes, bunu da kes. Yat aşağı.
Helal lan.
Coştum bir kere.
Bileklerim mi?
Kaç. Topuk.
Normal değil mi? Ben sana diyorum o kadar çuval kaldırma şeyi alır.
Hayır, ben buradan önce de ağrıyordu.
Lan. Bu ne yapıyor?
Oğlum. Allah Allah.
Kestin onu.
Kanki.
Easy. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Topuk şuradan şuradan, öbür taraftan öbür taraftan kaç kaç. Dümdüz. At. Topuk. <laughs>
Please, please. Vurdum ben bir kere.
Tamam, sıkıntı yok. Bunlar ne yapıyor abi?
Ağlar oldu.
Nerelere gidiyor? Bizim takım şurada bak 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 bak. Free kill.
Ejder falan yapıyorlar galiba.
Free kill free. Gel gel Diana free kill.
Ay dikkat et oraya. Ha.
Gel gel gel. Diana free kill şurada.
Nerede?
Şu önümüzde bir yerde. Aha aha aha.
Aa, bizim ormana dalıyor.
Koş koş koş. Koş koş. Yone de free kill.
Nerede lan? Oğlum yöne bak.
Yone free kill.
Aa, yöne bak.
Ne yapıyor bu?
Tak.
Salak.
<laughs>
Aha. Bu da free kill.
Diyorum burayı. Roman olur yazsa.
Kule altı kestik. Aç ultiyi. Ah be.
Aa, kurtardı be.
Tamam, bir daha yakalarım. Hiç sıkıntı değil.
Abi bu sefer tuttum.
<laughs> Kaç.
<laughs> Anı kanki kaç.
Öldük. Kaç. Topuk.
Arayı aç.
Topuk.
Arayı aç.
Topuk. Topuk.
Arayı aç. <laughs> Abi hangi birinden kaçalım da?
Sen de öl. Yat aşağı. <laughs>
Oğlum şu an çığlık atıyorlar ya şu an.
Abi bu beni keser ki.
İkinci ne giyiyormuşum? Alıyormuşum. Döne buraya gel oğlum.
Öl. <laughs>
Öldü lan. Yemin ediyorum var ya cenazesini yolladım lan eve.
Allah.
<laughs>
<laughs> Oğlum tokat manyağı. Kafalarına vuruyoruz. Şu kuleyi alalım da biz de gidelim.
Adamlar respect.
Midden oyun bitiyor ya. Bizim bunları kesip gitmemiz lazım kanka.
Gel. Nerede oğlum? Geldim. Geldim geldim.
Vurdun. Zonya'm vardı, flash attım boşu boşuna. Midden oyun bitiyor ya. Bizim burayı bir an önce açıp gitmemiz lazım abi.
Şunu bir tutsam var ya.
Tutarım tutarım. Sen tut da yeter ki gel.
Tut kanki.
Bu kadar.
Tamamdır.
Tamam, kuleyi alalım gidelim. Gel. Kaç.
De geliyorlar. Çok pis ya.
Ya o da bottan gidiyor abi. Bu nasıl bir takım? Kime? Nereye gitsek bir yeri kaybediyor ya.
Biz de sattık.
Ya bizim satma hakkımız var bence ya.
Orada. Adam sen ne işe yarıyorsun diyor ya. Piç kurusu.
Hangi piç o?
Hay.
Kay sen ne işe yarıyorsun desene. Bota bir kere yardıma gelmiş mi? Botu tek başımıza kazandık amına koyayım.
Sana diyor bir de sen ne işe yarıyorsun diyor. Lan lavuk. Biz burada anasını satayım hayvan gibi ittiriyoruz.
La ya girsene şu. Nereye gitti la o?
Amına koyayım. Abi şurada ultim olacaktı benim işte ya.
Ya abi senin ultin olacak da ben de Zhonya'ya basabilseydim iyiydi. Ya bunda bir sikim olmaz.
Kule de git.
Ben gelirse bunu keserim de.
Al al. Al milyonları al, bir boka yarıyor lan.
O kim ya? Gene birileri bir yerlerde ölüyor.
Hep Diana ile mi kapışıyor, ne oluyor?
Aha, aha.
Onu bombayla yolladım ama ölmedi lan. Gören. Daha şey yok. Zırh delici yok.
Çok iyi ulti.
Abi hadi be, devamı gelirdi onun biliyor musun?
Lan nereye gitti o? Aman.
Ne oldu lan?
Şöyle.
Nereye gitti herif?
Kestik kestik. Geliyorum geliyorum. Bir şeyler yap. Oyalı onu. Aha arka geliyor.
Arkana.
Nasıl? Abi tutturamadım.
Arkadan oğlum Kalista Kalista.
Tamam tamam bırak şunu alalım şunu şunu. Şunu alalım şunu. Takım. Takım umurunda değil amına. Bırak çıkıyoruz alıyoruz mu? Sen oğlum tanklamasana geri çık geri.
Oğlum canım gidiyor lan, bu hayvan şey vuruyor. Alan vuruyor.
Tamam işte ona göre oyna sen.
Kalista geliyor sandım ama aklım gitti la.
Bu bize şart ya. Bize baron aldırtmamamız lazım. Kalistaları var. Girerlerse alırlar yani baronu.
Şu Yasuo.
Aha aha aha. Abi bir siker Allah'ını seviyorsan bir siker.
Abi nasıl öldü mü la o? Herifi kurtarayım diye uğraştım. Kanki.
Ne? Efendim? Buraya getirebiliyor mu? Oğlum önüme katar götürürüm lan sizi ben.
Yeter lan artık. Gittim bela.
Hadi oğlum bir şey yap, gözünü seveyim. Yarı hasarını ben attım adama ya.
Geldim kanki ben ya. Neyse.
Aha baron baron baron. Hadi Yasuo birini yakala, bir şey yap. Kaydırı kupak Cemilem yap bir.
<laughs> Ben totemliyim de.
Ben buraya pusu attım.
Bu taraftan dolanabilirler.
Bak bak bak, Kalista geliyor.
Aa oğlum arkadan geliyorlarmış lan. Bir yana geliyor. Amına benim ulti dağlara taşlara gitti la.
Lan. Lan. Garen kovalıyormuş, ben hiç görmedim. <laughs> Gel ikimiz keseriz bu salağı. Ama önce benim girmem lazım.
Bak. Aynen ultisini yemeyelim.
Aha.
Beni gördü.
La sana atladı ya arkada. Geri gelecek o, tamam sıkıntı yok. Hadi kanki kestik onu.
Öldü.
Bir şeyler yapın. Takım güzel.
Aslında hatasını yaptı.
Bak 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 bak, burada free kill'ler var.
<coughs> Kırmızıyı bana verin la. <laughs> Adamı kırmızıyı çaldı.
Devam abi.
Konuş artık o. Bende olacak kırmızı. Kimde olacak?
Gel abi, bunlarda bunlar varken hiçbir şey yapamaz. Ah abi tutturamıyorum ki ya.
Ama var ya birisini tutsam ultiyi çakacağım.
Nasıl önüme katıp kovalıyorum, nasıl kaçırıyorum hepsini.
Ultiyi çakacağım kanki.
Çak.
Bak çapraz çarpım. Nasıl taktik?
Çok iyi. İnce gördün. Hop. İğrenç attım. Gel gel gel. Takım.
Gördüm gördüm gördüm. Çak şuna bir tane.
Abi nereye gitti? Kule sana vuruyor lan.
Aaaa!
Çok iyi. Mükemmelsin. <laughs>
Sıçrayla kuleden kaçmaya çalışan adam bu.
Gel lan buraya. Kaçma lan. Seni amına. Tamam. Bunu alalım çıkalım mı? Yo, devam edebiliriz. Daha adamlar ölü. Bitti abi oyun.
Oğlum hadi.
Lan kule bana vurma.
<laughs> Adres ver diye. <laughs> Garen Yone'ye adres ver lan diyor.
Zorla oyun taşıma keyfisi.
GG.
G fucking G bebeğim.
Eren ne ağladı lan?
Yardık böyle. Böyle böyle var ya böyle.
Adama adres ver lan diye bağırıyor.
Kudurdu.
<laughs>
<laughs> Kudur piç.
Bunlar muhtemelen oyun içinde tartışıyorlardı. Helal. Morgana ile Esat'ı kazanmışsın kardeşim.
Yapıyoruz bazen böyle şeyler. Morgana main sal.
Spor yapıyorsun.
<laughs>
Morgana main oldun ya harbiden.
Ay ay. Oyunda en çok hasar atan support mu olur ya?
<laughs> Ulan beni falan geçtin değil mi?
<laughs> Takımda en çok ben vurmuşum. <laughs>
Rezillik ya.